Karl ve Chrysler Building binasından bahsedeceğim. Ne alaka? Bir alakası var mı? Evet var. Karken malum inşaat mühendisiyim ki Las Vegas'ta benim oteller var ve benim oteller biraz göze çarpıyor ve o yüzden biliniyor falan falan. Ben takılıyorum oraya, bir baktım New York Eyalet Başbakanım diyeyim, öyle bir şey yarışma düzenliyor. En yüksek binayı yapan kim yapacak yarışmasıydı bu. Bana da davet geliyor. Sen bu şirketin sahibisin. Gel burada tabii mülk bana ait olacak. <laughs> Mülk bana <laughs> ait. Orada en yüksek bina yap bilmem yarış düzenliyoruz. Kim en yüksek bina yaparsa böyle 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 sen de kalır falan. Tabii ilk başlarda katılmak istemesem de biraz ısrar mısrar oluyor falan falan. Böylelikle Chrysler Building'in inşaatına başladık. Aynı zamanda Empire State binası aynı anda başladık ki başka başka binalar da bu yarışa, ya sırf en yüksek bina yapmak için burada birçok inşaat şirketim diyeyim, hani bir bina olayına girdi. Ben Chrysler Building ve Empire State bir nevi bu yarışma için aynı anda yapılmaya başlandı falan falan. Tabii <laughs> ben Chrysler Building'i Empire State binasından bilmem <laughs> bayağı önce bitirecektim. <laughs> Ben bitirdikten bayağı bayağı sonra Empire State anca bitmiş olacaktı. Tam olarak Chrysler Building'in de Empire State binasının da olayı tam olarak budur. Hikaye böyle gelişiyor. Benim inşaat şirketinin tabii daha önce bitirebilmesinin nedeni muhtemelen kullandığım ileri seviye <laughs> tekniklerdir. Yani ben bitirdikten bilmem yıllar var arada, ancak o zaman Empire State'te binası da bitiyor. Hikaye tam olarak bu. <clears throat> Eyalet, New York eyaleti böyle bir yarışma düzenlemişti. Kim en yüksek binayı yapabilecek yarışmasıydı. Davet geliyor bana. Kaliforniya'da orta alıyorum. İstek geliyor falan. Biraz naz yapıyorum falan. Böyle böyle gel tamam böyle böyle konuşuyoruz. İyi dedim ya da neyse. Böylelikle Chrysler Building'in yapımına başladık. Ya da başlattım, başladık işte neyse. Anlayacağınız böyle ve bitti. Bittiğinde sanırım en yüksek bina unvanını almıştı. Empire State'de aynı anda başladık yani. Bu yarışma sadece Empire State değil, başka başka var yani binalar. Onlar da amaç burada en yüksek binayı kim yapacak? Amaç zaten öyle bir yarışmaydı. Chrysler Building olarak bayağı erken bitirdik ve ünvan öyle yıllar sonra da Empire State binası bitmiş olacaktı ama o binayla başlangıç aynı. Burada dediğim başka binalar da var. Sadece bu Empire ve Chrysler Building dışında başka başka binalar da var.
New York Eyalet Başbakanı düzenlediği bir yarıştı bu. Bu yarışa da öyle. Hikayesi tam olarak bu ve budur yani Chrysler Building'in. Malum Chrysler yani Chrysler Defense, ABD'nin benim anladığımla anlattığım hikaye bakılınca en büyük silah üreten şirketlerden <laughs> birisidir. Gerçeği buydu yani. En iyi silah şeylerinin şeydi Chrysler Defense. Chrysler da buradan gelmektedir. Evet, Chrysler Building New York'ta o nedenle Chrysler isimde o nedenle ben inşa ettirdim. Benim hızlı teknik kullandık. Bu yüzden biz daha erken daha yüksek çıkabildik. Empire State'i orada yapıyorlardı ama yıllar sonra anca bitirebildik. <laughs> Ne diyeyim yani, biz erken şey edebildik yani, bizde teknikler vardı. Ben de kaliteli bir inşaat mühendisiyim yaparken inşaat mühendisiyim zaten şey olaraktan. Yani felsefe profesörlüğünü de yapacağım <laughs> orada şey olarak inşaat mühendisliğini de yani aynı zamanda ama <clears throat> neyse. Chrysler Building hikayesi bu. Bu Empire, Chrysler Building, başka binalar var yani. Bunlar da sırf en yüksek bina olmak maksadıyla yarışma kapsamında yapılmaya başlanan binalar. Bu ikisi dışında var yani ama tabii isimler şimdi şeyim gelmiyor. Yani olay bu yani. Bu Empire'ın da Chrysler'ın da olayı tam olarak bu. Bu bir yarışma projesiydi. En yüksek binayı kim yapacak yarışmasıydı. New York Eyalet Başbakanı düzenlemişti. Ben de kartalım mektup geliyor. Ben yok mu diyorum ama biraz iyi derim hadi, biraz ne veriyorsunuz elinde. <laughs> İyi bir deneyeyim dedim. Zaten öyle yani. Yaptığımda tamamladığımda öyle en büyük ilan edildi. Empire State biraz alçaktaydı. Kat atıyorlardı. <laughs> Yavaş yavaş tırmanıyorlar ama çok ağır ilerliyorlardı. Biz hızlıca vesaire vesaire. Teknik kullandım. Bu yüzden hızlıca inşa edilebildim. Ne diyeyim, öyle bir şey diyeyim yani. Chrysler Building'in olayı tam olarak budur vesaire vesaire vesaire.